Gözleri de kurban cadı var. Ağlar baktıkça kurban dilim bağlar. Kül ayağının başına vefasızlara kurban bel bağlar. Ağalar elinden nereye gidim ben? Mahkumun elinden nasıl edim ben? Yeter ağlattın beni.
Hamam sırası bu koğuşta.
Gel buraya bakayım. Ov şu omuzlarımı lan.
Saatler olsun emmoğlu. Sağ ol ağam. Eşref ağa dikkat!
Kesin kavgayı! Ayrılın, ayrılın bakayım! Çabuk ayrılın! Bırakın diyorum size! Durun diyorum size! Yürü, yürü bakayım!
Bırak kolunu! Yürü diyorum! Bırak! Çekil be! Bunun hesabını soracağım sizden!
Sağ ol emmoğlu. Hayatını sana borçluyum. Olmasaydın...
Yok, ben sadece vazifemi yaptım ağam.
Bundan sonra ömür boyu ben vazifemi yapacağım sana. Artık kardeşimsin.
Sağ ol ağam.
Şimdi bandajları alıyorum. Biraz cesur olacaksın kızım. Aç demeden gözlerini açma, tamam mı?
Peki efendim.
Şimdi yavaş yavaş gözlerini açabilirsin yavrum. Evet yavrum, görüyor musun?
Görmüyorum. Görmüyorum. Görmüyorum.
Geçmiş olsun ağam. Sağ ol. Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun ağam.
Allah kurtarsın.
Geçmiş olsun ağam.
Sağ ol.
Ablacığım, bize bir bahşiş verir misiniz?
Bahşiş mi? Şey tabii. Buyurun.
Ha? Kalsın ablacığım, kalsın. Sizin istediğiniz bir şarkı varsa çalalım.
Var tabii. Ayağında kundurayı biliyor musunuz?
Ha? Elbette ablacığım, çalalım. Hadi Durmuş.
Ayağında kundura, ayağında kundura.
Yar gelir dura dura, yar gelir dura dura, ölürem ben ölürem ay. Genç ömrümü çürüttün, genç ömrümü çürüttün, sineme vura vura, göğsüme vura vura.
Çok güzeldi be abla, neden kestin?
Anlaşılan derdin büyük olmalı. Abla, sana yardım edelim. İstersen seni evine götürelim ha?
Evime mi?
Tabii ablacığım. Dünyanın öbür ucunda bile olsa götürürüz biz seni. Ha?
Hop hop!
Öyle değil mi Durmuş? Ha?
Dünyanın öbür ucuna mı neyle?
Boşuna zahmet etmeyin. Benim ne evim ne de gidecek bir yerim var.
Ya affedersin abla. Seni rahatsız ettik. Bak biz ne düşündük biliyor musun ablacığım? Madem gidecek bir yerin yok, bizim ufak bir fakirhanemiz var, sen de sığışırsın. Hele sende de bu güzel ses olduktan sonra biz çalarız, sen söylersin. Ya.
Geçinip gideriz be ablacığım, ha?
Geçinir gideriz abla.
Neden olmasın?
Yaşasın!
Daha çıkacak mıyız?
Aha!
Yok be ablacığım, bir iki basamak kaldı. Ben önden çıkıp kapıyı açayım. Ha işte, ev değil saray yavrusuna geldiniz. Buyur ablacığım, buyur buyur.
Tek kusuru biraz dama akar.
O yüzden kristal avizeleri sattık zaten. Ama ötekiler duruyor. Mesela yerde halı diz boyuna kadar. Sonra televizyon, sağ köşede televizyon. O koltuklar maroken. Neler yok ablacığım, neler yok. Bayılacaksın vallahi. Ha?
Nasıl, beğendin mi?
Bilmem. Anlattıklarınıza göre güzel olmalı.
Güzeldir ablacığım, güzeldir.
Ne güzel mi? Ay! Ne vuruyorsun be?
Ali Bey oğlumuz da burada yatacaklar. Halis ceviz kaplamadır ablacığım.
<laughs> Ne iyi memleket be! Portakal sandığı ceviz kaplama olursa ben de iki fırça çekip Cüneyt Arkın olurum, iyi mi?
Ulan sen ne kafası istemez herifsin ya.
Ne dedim ya?
Ulan
Buranın başka odası yok mu? Mutfağı var mı?
Hayır, o olmaz olur mu ablacığım?
Nerede?
Girişte vardı ama...
Güzel, bundan sonra yemeğinizi ben yaparım.
Yemek yapacak malzemeyi bulabilirsen.
Ulan ablacığım her taraf malzeme dolu. Ama bu salak görmez ki beni.
Anlamadım.
Ablacığım, genellikle pek yemek pişmez bu hanede. Simide ve de çaya talim ederiz. Harbi konuşalım yani.
Benim için fark etmez. Ben de simidi severim. Beraber iyi günler görürüz inşallah.
Ha, inşallah.
İnşallah.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Geçmiş olsun kardeş.
Sağ ol, eyvallah.
Güle güle.
İbrahim sen misin?
Evet.
Gel bizden.
Bir.
Eşref Ağa.
Hoş geldin İbrahim.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmişi unut. Bundan sonra senin için yeni bir hayat başlıyor. Ha, bundan böyle ağanızdır.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Hoş geldin ağam.
Hoş bulduk.
Donatın bakalım ağanızı.
Baş üstüne.
Sağ ol.
Sevgilim o kadar pis kokuyorsun ki. Ha? Ha? O ne? O ne be? Ha? Çık ayağını be! Çık!
Ben senin koku hayranım canım.
Ya. Çık dedim şu ayağını be! Yahu kokun rüyama giriyor oğlum, çık! Çık şu ayağını! Ha?
Bakayım şöyle. Evet, çakı gibi olmuşsun. Hadi gidelim.
Güzel bir gün. İnşallah işlerimiz de güzel olur.
Ha. Abla dikkat. Ha, hop.